Merhaba arkadaşlar, bugün salopet e, tulum yapalım. Kumaşım kot kumaş. Kesimine geçelim hemen. Kesimimi yaptım. Ön, arka, askıları, fırfırı hepsini. Astarını kendi kumaşıyla yapmaya karar verdim. E, arka astarımız kumaş katında kestim. Ön astarımız e, pat, pat yapacağım için düğme patı. O yüzden e, dikiş payı verdim. Hepsini kestim. Şimdi dikimine geçelim. Evet, öncelikle askılarıyla başlıyorum. iki adet askımız vardı. iki adet de e, büzgü yapacağımız fırfırımız vardı. Şimdi öncelikle e, kenarından büzgü yapıyoruz. Bu kısımda e, overlock çekip katlayıp dikiyoruz. Bunları bitirelim. Dikimine geçelim. Askımın birini diktim. Şimdi diğerini dikerken göstereyim. E, ters olmaması için ne yapıyoruz? Biri bu yön, bu yöne bakması gerekir. Birisi diğer yöne. O yüzden e, ne yapıyoruz? Buradaki e, dikeceğimiz kısım bunun bu tarafına denk gel- gelmesi gerekir. O yüzden bu şekilde yapacağız. Önce e, fırfırı dikiyorum. Sonra katlayıp üst tarafı e, açık bırakıp bu tarafı kapatarak dikiyorum. Evet. E, dikmemi yaptım. Şimdi katlıyorum. Bu şekilde buradan e, geniş olan, yani buraya düğme e, geleceği için geniş olan kısımdan şöyle kapatıp e, fırfırı içerisine alıp dikiyorum. Evet, şimdi e, şu şekilde fırfırdan tutup çekiyorum, içinden çeviriyorum. Kolaylıkla çıkıyor. Askılarımız bitti. Şimdi arkanın A dikişini kapatacağız. Evet. Şimdi düz yüzünden bir tarafa yatırıp bir çima dikişi geçeceğim. Evet. E, overlock'umu çekmiştim, yana yatırdım ve üstten e, süs dikişi gittim. Şimdi arkanın e, bu şekilde astarını kumaş katında yapmıştık. Astardan önce e, buradaki askılarımızı dikiyoruz. Mutlaka yönlerine dikkat ederek yapmamız lazım. E, bu şekilde düğme kısmı zaten kapalı olduğu için belli. Düğme kısmı öne gelecek. Ve buradaki açık kısmından da dikiyoruz. Bu şekilde öncelikle astarı dikmeden önce bunu birleştireceğim. Üzerine astarı dikeceğim. Astarın da buradaki kol evinden üst tarafı ve buradaki kol evini bu şekilde kapatıyorum. Buraya dönen kısımlara çıtlarımı attım. Bu kısımlara da kestim, e, dikiş fazlalığını aldım. Şu şekilde çevirdiğimiz zaman Ütüleyip yine bir çima dikişi sonrasında geçiyoruz. Daha cep, cepleri dikeceğiz, yanları dikeceğiz. O yüzden şimdilik arka bedenimiz bitti. Arkayı bitirdim. Şimdi ön kısma e, pat çalışması yapacağım. Şöyle göstereyim. İkiye katlamıştım. Alt patımız şöyle. Bu yöne dikeceğim. Sol tarafa. Bir santim buradan dikiş payı bırakıyoruz. Ona dikkat edelim. Ve bu şekilde dikiyorum. Ee, sağ parçamızın da astarını diktim. Ee, çeviriyorum. Bir de e, pat parçası e, üst tarafında var ama ben fermuarlı yapmayacağım için e, koymadım, kullanmadım. Sizler fermuarlı yapacağınız zaman aynı şekilde e, alt üst patları var, kullanabilirsiniz. Şimdi çeviriyorum ve A kısımlarını kapatacağım. Şu kısmın A kısmını kapatacağım. Artık A dikişini kapatacağım. Şu kısma kadar ee, şöyle arkadan bakın şu kısma kadar şöyle düz dikişle burayı kapatacağım. Evet, ütümü de yaptım. Şu şekilde göstereyim. Ee, overlock'umu da çektim. Tertemiz oldu. Şimdi buradan bir e, dikiş gideceğim. Şu açılacak, yani patın olduğu kısma kadar bir e, çima dikişi, süs dikişi gideceğim. Buraya da buradaki patımızı kullanarak şöyle tam bu hizadan dikiş gideceğim. Şöyle. Evet. Çima dikişlerimi gittim. Şöyle göstereyim. Tertemiz bir görüntü oldu. Şimdi ceplerini dikeceğiz. Bu şekilde e, böyle bakacak, aşağıya bakacak eğilimli taraf. Şöyle iki taraflı aynı eşit yerden e, yanlara dikiyorum ön bedeni. Aynı şekilde iki cep torbasını da arkaya diktim. Bedenin e, ceplerini dikmiştik. Arkayı da aynı şekilde diktim. Şöyle göstereyim. Arka bedene de diktim. Aynı işaretlerimi aldığım yerlerden diktim. Şimdi şöyle ceplerimizi açıyoruz. Şu şekilde. Ve arka bedenin cepleriyle birlikte birleştiriyoruz artık. Astardan başlayacağız. Bir de arkadaşlar astara dikmemiştik. Ona dikkat edelim. Şöyle yapayım. Pardon. Evet, yanlardan başlıyoruz. Astarın dikişini şu şekilde başlayıp bakın Bu şekilde astarın yan dikişini kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Astardan başlayıp yana, yan ceplere kadar geliyoruz. Sonrasında cebin kenarına aynı şekilde yan e, dikişlerini kapatıyoruz tulumun. Son olarak ceplerin yerlerini çizdim cep e, torbasıyla. Şimdi bu şekilde dikiyoruz. Şöyle iğneliyorum kaymaması için. Buradaki astarla beraber dikiyoruz. Yani astarı da içine almış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Astarla birlikte dikiyorum.